Değerli basın mensupları, Oley.com'la yapacağımız sponsorluk anlaşmasına hoş geldiniz. Bizim burada kısaca değinmek istiyorum. Oley Spor, Türk futboluna vermiş olduğu desteği bizlere de vermesine ötürü çok memnunuz. Bu konuyla ilgili ben şu an sözü genel müdürümüze vereceğim. Daha sonra konuşmamı yapacağım. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Oley.com olarak Türk sporuna ve özellikle Türk futboluna vermiş olduğumuz desteğe hiç ara vermeden devam ediyoruz. Ve Güzide Kulübümüz gerçekten Tarık Başkan çok özverili bir şekilde çok ciddi fedakarca bir çalışma gösteriyor ekibiyle beraber. Biz de çorbada tuzumuz bulunsun dedik ve bu sene Ümraniyespor'umuza sponsor olmaya karar verdik. Ben bunun hem Oley.com'a hem de Ümraniyespor'umuza çok büyük fayda sağlayacağına inanıyorum. İnşallah Süper Lig'e yükselen bir Ümraniyespor'u beraber görürüz ve Süper Lig'de de daha güzel çalışmalarla hep beraber hem sporumuza hem futbolumuza katkımızı devam ederiz. Bu arada bugün Paralimpik Olimpiyatlar için milli takımımız bildiğiniz gibi Japonya'ya, Tokyo'ya hareket ediyor. Onlara da çok çok başarılar diliyoruz. Bu sene olimpiyatlarda çok başarılı olduk. Tarık Başkanımın futbol dışında diğer branşlardaki çok büyük projeleri var. Biz gerçekten sponsorlukta çok seçici davranıyoruz. Ve baktığımız zaman Ümraniyespor bu konuda çok büyük yatırımlar yapacak önümüzdeki dönemde bütün branşlarda ve Ümraniye'yi bir spor kenti haline, spor ilçesi haline getirecek. O yüzden tekrar bu anlaşmanın her iki tarafa da başarılı fayda sağlamasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Konuyu siz açtınız ama ben onun sana devamını getireceğim. Yapılacak tesislerle ilgili. Oley.com ile yapacağımız sponsorluk anlaşmasına hoş geldiniz. Tüm dünya zorlu bir dönemeçten geçiyor. Tabii ki bunu futbola da çok büyük etkileri oldu. Maalesef özellikle alt ligler olarak adlandırdığımız, bizim de içinde bulunduğumuz bir TFF 1. Lig maalesef şu dönemlerde normal gelirleriyle bile kendi kendine yetemezken maalesef pandemi döneminde çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Hatta sponsor bulmakta da çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Tabii tüm dünyayı etkilediği gibi futbola da büyük bir etki yaptı. Özellikle bu dönem virüs salgını sebebiyle demin de bahsettiğim gibi Ümraniye'de 3500 tane sanayici olmasına rağmen arkadaşlarımız, tanıdıklarımız var ama onların da herhalde işleri kötü ki sponsor olmaktan kaçındılar. Ben burada Caner Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Oley.com olarak Türk futboluna vermiş olduğu desteklerle bize de vererek Oley.com'un spora verdiği önemi gösterdi. Bizim burada Oley.com'la yapacağımız sözleşmenin her iki tarafa da hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyoruz. Oley.com bize inşallah oley çektirecek sezon sonunda.
İnşallah, inşallah.
Şimdi Ercan Bey'in bahsetmiş olduğu bir mevzu var. Ben size bundan bahsedeyim. Burası biliyorsunuz eski patlayan çöplük. Biz buradan küllerinden doğan bir takım kurduk. Bizden önceki döneme teşekkür ediyoruz. Birinci lige kadar taşıdılar. Bizim de görevimiz ağır. Neden ağır? Onların daha iyisini yapmamız lazım. Takımı ilk başta tabii ki Süper Lig'de taçlandırırsak bizim için çok övünç kaynağı olur. Artı şuna değinmek istiyorum. Burası demin de bahsettiğim gibi patlayan çöplük. Burası 380 dönüm bir alan. Ve yan tarafımızda bulunan bir cezaevi var. Bu cezaevi de buradan kalkacak. Oraya Adliye Sarayı kurulacak. Arsamız 540 dönüme çıkacak. Bu 540 dönümün içine 22 branşta spor köyü kurmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu görüşmeleri belediye başkanımız İsmet Bey çok büyük etkisi var. Burada bir proje çalışması yaptık hep beraber. Daha sonra Cumhurbaşkanımızla görüşüldü. Cumhurbaşkanımız projeyi çok beğendi. Daha sonra Spor Bakanımızı yönlendirdiler. Spor Bakanımız da çok memnun kaldı. Çünkü Anadolu yakasında böyle boş ve bütün gençliğe sahip çıkacak bir spor köyü kurmaya çalışıyoruz. Ben bunu tabii tek futbolda olarak düşünmüyorum. Bütün gençlerimizi farklı spor dallarında yönlendirmemiz lazım. Şimdi Ümraniyespor ve Ümraniye Belediyesi olarak şöyle bir program yapmayı düşünüyoruz. Nasıl söyleyeyim? İnsanlarımızı bir testten geçireceğiz belediye olarak. 200 bine yakın Ümraniye'de genç var. Bu gençleri tarama testi yapacağız. Hangi spor branşına yönlendirebiliriz? Ben bu olayı ilk 30 sene önce Bulgaristan'dan göç olduğu zaman bir arkadaşlarla konuşurken bana dediler ki biz dediler ilkokula başlamadan önce bizi teste sokarlar. Kim hangi branşta spor yapabilecek ona göre yönlendirirlerdi. O zamandan bugüne kadar hep aklımdan hiç çıkarmadım. Ve biz kısmet olursa önümüzdeki aylarda bu taramayı başlatacağız. Gençlerimizi ona göre spora yönlendireceğiz. Yüzmesinden baleye, futbolundan karatesine, boksundan jimnastiğine kadar tüm branşlarda burada hizmet vermeyi düşünüyoruz. Eğer ki biz Süper Lig'de taçlandırıp buradaki tesisleri de yaparsak ben görevimi tamamlamış olurum. Ondan sonra da Kafamız rahat bir şekilde gidebiliriz. Ama tabii ki dediğim gibi bizden önceki yönetimin daha da üzerine gidersek başarmış olabiliriz bunu. Aynı zamanda da Oley.com'la da uzun bir süre devam edecek herhalde beraberliğimiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hep beraber o günleri görürüz inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım.
Türk futboluna da, Türk sporuna da faydamız olur. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Onur verdiniz. Oley'e de aynı zamanda teşekkür ediyorum. Türk futboluna her zaman destek veriyorlar.
Çok sağ olun.
Bize de destek verdiler.
Çok sağ olun.
İnşallah hayırlara vesile olur birlikteliğimiz.
İnşallah başkanım, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.